Ankara Üniversitesi dünyanın önde gelen eğitim şirketlerinden Pearson'ın Türkiye'deki yetkili satıcısı Sky Dış Ticaret Anonim Şirketi ile eğitim işbirliği protokolü imzaladı. Protokolle Ankara Üniversitesi mensupları şirket tarafından oluşturulmuş çevrim içi dil öğrenme uygulaması olan Mondly'nin eğitimlerine yüzde altmış indirimli katılma hakkı kazandı. Protokol imza töreni üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Türkçe ve Yabancı Dil Uygulama ve Araştırma Merkezi TÖMER yöneticilerimiz ve Sky Dış Ticaret Anonim Şirketi yöneticilerinin katılımıyla Rektörlük Yönetim Kurulu salonunda düzenlendi. TÖMER Müdürümüz Profesör Doktor Timur Gültekin ve firma sahibi Faruk Atalar tarafından imzalanan protokolle üniversitemize kayıtlı öğrenciler, TÖMER'e kayıtlı öğrenciler ve tüm üniversite personeliyle bu kişilerin bakmakla yükümlü oldukları eş ve çocukları Pearson tarafından oluşturulmuş çeşitli platformlarda kullanılabilen çevrim içi dil öğrenme uygulaması olan Mondly'nin eğitimlerine yüzde altmış indirimli katılma hakkı elde etti. İmza töreninde hem TÖMER hem de firma yöneticilerinden uygulama hakkında bilgi alan Rektör Ünüvar, protokolün her iki taraf için de hayırlı olması temennisinde bulundu. TÖMER Müdürümüz Profesör Doktor Timur Gültekin ise Ankara Üniversitesi TÖMER olarak kısa bir süre önce Pearson'ın kitaplarını kullanmaya başladıklarını belirterek ne kadar doğru bir seçim yaptığımızı hem öğrencilerden hem de velilerden aldığımız geri bildirimlerden anlıyoruz dedi. Gültekin bugün de hem akademik hem idari personelin hem de öğrencilerin kullanabileceği Mondly uygulaması için bir protokol imzaladıklarını, bunun da son derece yararlı olacağına inandıklarını kaydetti. Firma yöneticileri de platformun günlük dersler ve içeriklerle kullanıcılara yabancı dil öğrenme fırsatı sunduğunu belirterek Ankara Üniversitesi ile işbirliğinden memnuniyet duyduklarını dile getirdiler.